Efendim iyi akşamlar, iyi bayramlar.
İyi akşamlar, iyi bayramlar kardeşim.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyi, bize teşekkürler. Güzel bir sahne bizi bekliyor. Beylikdüzü'nün en güzel mekanlarından birinde sahne alacaksınız.
Evet. Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Bu bizim ikinci sahnemiz. Öncesinde geldiğimizde büyük bir heyecanla, merakla gelmiştik. O merakımızı giderdik. Müthiş bir sahne, müthiş bir mekan ve müthiş bir dinleyici kitlesi var. Beylikdüzü'ne bence hakikaten yakışan ve Beylikdüzü'ne bana göre çok çok daha büyük bir mekan. Öyle söyleyeyim. Çok nezih bir mekan. Çok mutluyum burada olmaktan. Yani ne söyleyecek ki? Her şey çok güzel. Sahne çıkıyoruz. Müthiş bir eğlence. Sahnemiz çok güzel geçiyor sevdiklerimizle. Sen seviniyorsun değil mi? Eğleniyorsun değil mi baba?
Siz neler söylemek istersiniz peki?
Şimdi Ümit abi bizim biliyorsunuz en sevdiğimiz sanatçılarımızdan, solistlerimizden bir tanesi. Ümit abi sahnesine laf söylemeye gerek yok.
Evet.
Zaten onu nasıl görüyorsunuz? İçeriye girdiğiniz zaman birazdan, içerideki kitleyi gördüğünüz zaman zaten anlayacaksınız. Şimdi birçok sanatçı her zaman sahnesini dolduramayabiliyor. Ama Ümit abi o sıkıntı hiçbir zaman yaşamıyoruz.
Şükür Allah.
Allah aşkına olsun onun o enerjisi, neşe dolu, nasıl diyeyim sana, neşe dolu, evet doğal her şeyi misafirlerle iç içe olması, misafirlerle birebir ilgilenmesi tüm insanları buraya toplamaya yetiyor.
Tamamıyla doğal. Tamamıyla doğal. İşte.
Kesinlikle. Bunun dışında siz nasılsınız?
Biz de mutluyuz.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? En son Petek Hanım'la bir düetiniz de olmuştu.
Çok yoğun bir...
O da çok sevildi.
Evet aynen. Pede çok sevdiğim canım, çok sevdiğim dostum. Çok da güzel bir proje oldu. Çok da güzel gidiyor. Çok kısa bir sürede çok büyük kitlelere ulaştı. Hatta talepler de olmaya başladı. Düğünlerden talepler, işler gelmeye başladı. İnşallah çok da güzel olacak. Bu arada ben çok yoğun çalışan, çok aşırı konser ve sahne performansı olan bir insanım. Ve çok güzel projelerimiz var. Şimdi yakın zamanda Allah nasip ederse benim kendi single'ım geliyor. Benim çok sevdiğim, çok eski dostum Yıldız Tilbe'den bir şarkı geliyor. Ama şarkı söylemeyeceğim, sürpriz olsun bu arada. Yıldız'ıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Gönlü güzel insan. Hediye etti şarkıyı bana sağ olsun. İnşallah o az kaldı ve çok da güzel insan. Çok sevdiğim bir kardeşim. Febyo Taşer'le çalışıyoruz. Biliyorsun Funda Arar'ın değerli eşi. Funda da benim konservatuvarın arkadaşım, dönem arkadaşım. Onunla çalışıyoruz. Ve haricinde de çok güzel Selami Şahin abimizin biliyorsun değerli büyüğümüzün de bir sanatçılarla alakalı çalışması var. Onun için o projenin içinde de varız. Çok güzel bir şarkı okuyacağız. Çok güzel şeyler var. Çok güzel projeler arka arkaya gelecek. Bu yaz sonuna kadar müthiş şeyler imza atacağız. İnanın buna.
Buna da değinmek istiyorum aslında. Sevenleriniz sizi hep özlüyordu. Hep yeni bir şeyler çıkardı. Sonrasında bayağı bir ara veriyordunuz.
Arada boşta oluşuyordu.
Şimdi evet hani aynen.
Şimdi arka arkaya. En son Tan Taşçı'nın biliyorsun Nasıl Seveceğim şarkısı.
Evet. O da çok sevildi.
Çok güzel oldu. Tan'ın da kalemine yüreğine sağlık. Çok güzel bir insan. Sağ olsun o da gereken jesti yaptı ve şarkı çok güzel yerlere geldi.
Çok güzel şeyler olacak eminim olun buna. Bundan sonra bol bol konserler, bol bol single'lar, bol bol çalışmalar, projeler hep önümüzde olacak. Eski gibi artık böyle çok aralıklar vermeyeceğim. Ben de yoruluyorum, çok özlüyorum, çok özlüyorum.
Evet, siz efendim Gökhan Bey beğenirsiniz şarkılarını.
Şimdi o nasıl bir söz?
Beğen.
Yani Ümit abi beğenmemek mümkün değil.
<laughs> Kurban olayım Gökhan, sağ olasın.
Evet, yani sevdiğiniz parçaları nelerdir?
<laughs> Tabii ki kendisinin şarkılarını çok seviyoruz.
Gayet iyi böyle. Evet.
Zaten dediğim gibi Yıldız abla da çok değer verdiğimiz bir insan.
Canımdır.
Yıldız abla değişik bir insan.
Canımdır.
Onu hepimiz biliyoruz. Onun evet zaten onu doğallığı aynı Ümit abi gibi.
Onun değişikliği zaten güzelliği. <laughs> Eyvallah.
Yıldız abla da çok doğal bir insan. Ama Ümit abi de biliyorsunuz kendi şarkılarına duygularını yansıtabilen bir insan. Aynı Yıldız abla gibi. Ama yeni nesilde fazla böyle duayenler kalmadı. Bunu siz de biliyorsunuz. Zaten biz de ne yaptık o yüzden? Ümit abiden vazgeçmemek için her aya bir konser koyduk.
Süper.
<laughs> Evet. Her ay Ümit abi bizimle beraber.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Sağ olsun Serkan'dan gün çalabilmek biraz zor oluyor ama <laughs> sevgili menajerimizden gün çalmak da biraz zor.
<laughs> Değerli menajerimden. <laughs> Çok yoğun olduğumuz için.
Biraz bizi zorluyor ama yapacak bir şey yok.
Hakikaten öyle.
Allah razı olsun, bizi destekliyor. Ama dediğim gibi siz de biliyorsunuz dükkan sadece burayla kalmayacak. Bunun devamı da geliyor. Diğer mekanlarımıza Rabbim nasip ettiği sürece, Ümit abi de yanımızda olduğu sürece her zaman devam edeceğiz.
Seve seve. Biz her zaman söylüyoruz. Doğallıktan yanayız. Hiçbir zaman çıkıp da kendi kendimize çakma imparator, böyle imparator ayaklarına falan gitmiyoruz. O işte öyle bir şeylerimiz yok.
Gitmiyoruz. İşimiz de olmaz.
Biz imparatoruz diye ortaya bir şey atmıyoruz yani.
<laughs>
O yüzden çok var, çok var, çok
Son dönemde var mıdır Çakma İmparatorluğu?
Ona girmeyelim.
var. Ama imparator bir tane. O da İbrahim Tatlıses'tir. Ötesi berisi yok.
Eyvallah.
Herkes haddini verini bilecek. Herkes kendi konumunu bilecek. O yüzden söylüyorum. Biz iyi okuyan, yorumcu olan, iyi yorumcu olan, insan olan, insana saygısı olan herkes bizim başımız yeri var. Ama kendini bir kalıba sokup da başkasının gölgesi altında yürüyen insanlarla bu iş yürümez arkadaşlar. Bu eninde sonunda bir yerde biter.
İşimiz de olmaz.
Kesinlikle evet. Peki, evet.
Anlatabildim mi? Asıl taklitler her zaman asıllarını yüceltir. Bu bir gerçektir yani.
Kesinlikle öyle. Peki.
Atasözleri boşuna yazılmamış.
Kesinlikle. Peki çok teşekkür ederiz. İyi sahneler.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin hepinize. Hepinize iyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar.
İçeri bozmazsanız bir görün.
Gel. Bir detay alacaklar.
Abi bana bakarsanız önce sonra fotoğrafa.
Hakan abi böyle yapıyor, ben böyle yapıyorum. Benimki böyle Hakan oldu, ben böyle.